Robot gibiyiz, akıl var yok. Kapat da takıl Mario. Takımdan çıkan maksimum sesi pop rap Romario. Nefeste kirini pasını söktü kulağın harbi var yol. Yumoşla flow yapsam minimum olurum anti var yo. Krallık neyine sikik, ben yaşarken Prens Charles kim? Bir marka olmak üzereyiz be git al franchising. İlişki tren ray değil, karmaşık ve bir o kadar zor. Bu müzik değil diyorsan otur götüne viyolalar sor. Parala dur ama para yok, arasan ara yok. Araba karı yok, araban arıyor, sabana sarıyor, mapatan arıyor. La viva adios, Robin Hood arıyorum, o beni tanıyor. Bobini sarıyorum, çok emin oluyorum, o geri sarıyor. Paketi çalıyor, bok edip atıyor, özetle hip hop'un hali bu. Temizle prontoyla dilini yersin bir ton toyna. Kon hakkım olsa adımı hiçbirinde fedon koymam. Yerle birsin akıl fikir gitti bir komboyla. Bu pasta benim Michael, siktir ol git limon koyma. Bize derler aga kuku delici, velhasıl hip hop. Konu olunca boku yediniz. Emaneti tak kemerin içine koku değişir. Alta sıç sıç ulan boşama ok demişiz. Bize der.